Nasıl keyifler? <gülüyor> Öksürüyorum. <gülüyor> Tanıdık geldi mi? <laughs> Benim değil. <laughs> Ay, Enteresan. Senin evinde bulduk. <laughs> Eskiden benimle kalan... <laughs> ...erkek arkadaşıma ait. Anladım. <laughs> o zaman belki kendisini ararsın. Arsenik zehirlenmesi için kontrolü gelsin. Ben <laughs> uyuşturucu kullanmadım. O zaman onun da saçından bir örnek alırız olur mu? <laughs> Bak sana tavsiyem. Sen... <laughs> Aspirasyon getirin hemen. <değil> <laughs> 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 Çabuk. arsenik olmadığına emin misin? <laughs> Mehmet Ali zehirlendiğimi söyledi. <laughs> Saçında çok az miktarda arsenik vardı. O kadar arsenik akciğerlerine böyle zarar vermez. <laughs> Şu dakikadan sonra hareketsiz kalmanı isteyeceğim senden. Apexlerden <laughs> başlayarak altı milimetrelik kesitler alacağız. Ayrıca fikrini değiştirirsen müsait olacağımı bilmek isterim. Bunu duymaktan ne zaman sıkılacaksın acaba? Ben seninle takılmak istemiyorum ya da herhangi bir şey yapmak. Zeynep büyütmene gerek yok. Gerçekten. Sadece bilmeni istedim. Emre. Salı günlerinin bunun için uygun bir gün olacağını karar lazım. Sen bana aniden aşık olmadın. Birine aşık olmak istiyordun. O sırada ben yalnız. Zeynep. Sorun değil. Gerçekten. Uzatmana gerek yok. Pazarlak ciğer seviyelerine geldik. Bizim bunu geride bırakmamız gerekiyor. Okey, tamam. Anlaşıldı mı? Anlaşılmadı. Anlaşılmış olsa sürekli aynı konuyu açıp durmazsın. Ama hala uzatan sensin Zeynep. Bak bana. Ben senden hiçbir şey talep etmiyorum. Seni evine kadar takip etmiyorum. Senden hiçbir beklentim yok. Sadece haftada bir küçük, nazik, kibar bir hatırlatma. Yani bu da rahatsız edici sayılmaz bence. Bir kitle var. Inguna'nın hemen dışında. Biyopsi damar çeperlerinde aküvarlar olduğunu gösteriyor. Ne geziyorlar bunlar, ha? Orada ne geziyorlar? Nasıl girmişler içeri? Kapıdaki badigatları nasıl geçtiler? Otoimmün bir hastalık olmalı, lenfositik bir şey. Aküvarları kendi vücuduna saldırıyor. Ne çeşit bir otoimmün hastalık? Ne çeşit olduğunu benim yok ki. Var. ...ne çeşit olduğunun her zaman önemi var. Tedavi her zaman kortizondur. Tedavi her zaman sıkıcıdır. Tanı asıl heyecanlı olan. Tamam. Büyük kan damarları etkilenmişse... ...dev hücreli arterit olmalı, kortizon başlarız. Küçük kan damarları etkilenmişse lupus vaskülit olmalı, kortizon başlarız. Ya da... İyi tamam, hadi kortizon başlayın. İyi fikir. He. Sıkıcı söylemiştim. Evet. Şuraya bakın, yol verin, yol verin. Amcaya yol verin amcaya. Nereye hocam? Orhan hocanızın bir randevusu varmış da. Tamam. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.